Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Manisa Soma'dan sesleniyor. Şu anda yanımızda Nimetullah Bey var. Kendileri bu bölgede mobilya sektöründe faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. Yapmış oldukları çalışmaları, hizmetleri kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz programımıza Nimetullah Bey. Nasılsınız?
Teşekkürler, hoş bulduk, sağ olun. İyiyiz, çalışıyoruz.
Çalışmaya devam diyorsunuz.
Aynen.
Şimdi öncesinde Nimetullah Bey, buradaki ürün ürün gruplarından, hizmetlerden bahsetmeden önce biraz sizleri ve firmayı tanıyalım. Ne kadar zamandır mobilya sektörünün içerisindesiniz? Bu serüven nasıl başladı?
Şimdilik öncelik e, bu babam mesleği. Babam doksan birden beri m, bu m, şeye girdi. Mobilya sektörüne girdi, inşaat, inşaat bölümünde.
Hı hı.
Biz de onun yanında büyüdük, yetiştik.
Hı hı.
Bu işe devam ediyoruz. Baba mesleğine ay- ay- ayrılamadık.
Uzun zamandır o zaman sizler aslında mobilyanın içerisindesiniz, mobilya sektörünün.
Tabii.
Çünkü babanızla birlikte başladı ve şu an sizler devam ettiriyorsunuz.
Aynen. Seviyoruz. Bir şeyler imal etmeyi, üretmeyi seviyoruz.
Çok güzel. Burada şimdi mobilya alanında burası bir mobilya atölyesi.
Evet.
Ee, baktığımda işte tabii farklı makineler, işte farklı ürün, ürün grupları daha henüz işlenmemiş olan e, ürünler var. Ama sizlerden detaylı bir şekilde ben dinlemek istiyorum. İşletmemizde mobilya alanında neler gerçekleştiriyorsunuz?
İnşaat sektörüne yönelik ağırlık var. E, mutfak, yüklük, portmanto, e, parke, kapı, iç kapı, dış kapı, çelik kapı, onları imalat ediyoruz.
Hı hı.
E, ham maddeyi alıyoruz, işliyoruz, güzel bir ürünler çıkartıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Elimizden geldiğince bir, güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi aslında dediniz ki genel anlamıyla inşaat alanında mobilyalar yapıyoruz. Bu şu şekilde mi oluyor? Yani bir evin ihtiyacı olan mobilya A'dan Z'ye sizler bunları anahtar teslim mi yapıyorsunuz?
Evet, anahtar teslim yapıyorum.
Burada o zaman yani mutfak dolabından tutun ki kapısına kadar her çeşit mobilya.
Kapı, yatak odası, çocuk odası hepsini imalat ediyoruz. Sıkıntı yok.
Hı hı. Burada peki aynı zamanda inşaatlara anahtar teslim şeklinde çalışırken talebe göre, yani kişiye özel deniliyor. E, kişiye özel çalışmalar çıkıyor mu mobilya alanında Nimetullah Bey?
Tabii, çıkıyor.
Burada kişi istemiş olduğu renk olur, model olur. E,
Çizim, tasarım mesela hepsini yapıyor. Kendisi çizebiliyor veyahut da biz de çizebiliyoruz.
Her türlü isteyene göre yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi aslında mobilya alanında kullanılan birden fazla ham maddeler var. Sizler daha iyi biliyorsunuzdur. E, burada sizler, e, her kesime, her bütçeye, tabii mobilya alanında bu da önemli. Her kesime, her bütçeye hitap ediyor musunuz?
Ediyoruz. Ucuza ucuz, iyiye iyi, kaliteliye kaliteli hitap etmeye çalışıyoruz.
O zaman, e, e, uygun, e, orta, e, tabii biraz daha pahalı olan ürünler olarak üçe ay- ayırıyorsunuz kendiniz ve herkese hitap eden burada ürünler çıkıyor.
Aynen. Evet. Her, her cebe hitap ediyoruz.
Şimdi Evet, bu da güzel aslında. Şimdi kişiye özel çalışmalarda, e, tabii ki de hani müşteri size dediniz ki çizebiliyorlar, biz de çizebiliyoruz. Yani tam olarak, e, birebir kafasında işte hayal ettiği, kurduğu o ürüne burada sahip olabiliyor mu?
Evet, sahip olabilir.
Peki kaç kişilik bir kadroyla çalışıyorsunuz burada?
Ee, altı kişilik bir kadroyla çalışıyorum.
Hı hı. E, şimdi peki genel anlamıyla burada arkamızda zaten hemen röportajı yaparken bir makine var.
Evet, evet.
E, burada aslında tüm işlem oluyor değil mi bu atölyenin içerisinde?
Evet. Plakayı alıyoruz. Burada kesip parçalayıp bantlama işlemine geçiyoruz. Bantladıktan sonra toplanıyor.
Hı hı. E, peki hizmet verdiğiniz bölgeler nereler Nimetullah Bey? Hangi bölgelere ürün gönderebilirsiniz?
Şu anda il ve ilçelere hitap ediyoruz. Manisa, İzmir, Balıkesir, ee, kendi çevremize hitap ediyoruz. Ege bölgesi.
Yani Manisa ve çevre illerine mi şu anda yoğunlaşıyorsunuz?
Evet, Manisa ve çevre illere. Evet, Manisa ve çevre illere.
Tabii talep geldiği doğrultuda değerlendirmeler alabilirsiniz değil mi?
Tabii tabii, Kütahya'ya kadar gittik, her tarafa gittik. İhtiyaca göre her tarafa gidiyoruz.
Firmanızın kullanmış olduğu bir sosyal medya hesabı varsa adını izleyicilerimiz için söyleyelim. Onlar da sizleri incelesinler, baksınlar.
Doğan Mobilya e, girdiler mi Google'da, Facebook'ta, Instagram'da her tarafta bulabilirler.
Evet. Programımıza katıldığınız, vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun. Ben.
Çok sağ olun. Bizler röportajımızın sonuna geldik. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.